Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. İslamiyet öncesi Türk tarihini de alakadar eden veya göçebe yaşam tarzını, konar göçer yaşam tarzını alakadar eden bir soruyla karşı karşıyayız. Ve öncüllü bir soru. Haydi gelin soruya bakalım. İlk önce soruyu okuyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri göçebe yaşam tarzının görüldüğünün kanıtıdır? 1. Kısa süreli hapis cezaları. 2. Çadır hayatının görülmesi. 3. Sütun ve kemer işlemeciliği. Arkadaşlar göçebe olan toplumlarda uzun süreli hapis cezaları olamaz. Türklerde de böyledir zaten. Dolayısıyla birinci öncülümüz göçebeliğin kanıtıdır. İkincisi ise çadır hayatının görülmesi. Arkadaşlar betondan veya ahşaptan kalıcı evler yapmaktansa hemen söküp toplayıp götürebileceğimiz evler yapmak, yani çadırlar yapmak daha mantıklıdır. Zaten Türklerden sen bunu biliyorsun. 1 ve 2 doğrudur. 3'e bakalım, sütun ve kemer işlemeciliği. Arkadaşlar sütun dediğimiz kolon, sütun ve kiriş gibi şeyler için söylenir. Arkadaşlar bina yapmıyoruz ki, göçebeyiz. Dolayısıyla sütun, kemer, kolon gibi şeyler yerleşik yaşamın kanıtıdır, göçebeliğin kanıtı değildir. Üçüncü öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. Bize doğruyu söylüyor. Kanıtlayanı sorduğu için 1 ve 2. şıklar doğru oluyor arkadaşlar. Cevabımız D. Kaydetmeyi unutmayın. Güzel yorumsal bir soru TYT, AYT ve ortaöğretim ön lisans mahiyetinde güzel bir soru. Yeni nesil ve MEB kazanım testlerindeki soruya benzer bir soru benim hazırladığım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.